Patisserap mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çayın yanında tek başına bile yenilip keyif alınan yapımı kolay tava ketesi var. Malzeme listemizi not edip şipşak tarifimize hemen geçebiliriz. Hadi buyurun. Yapımımıza hamurumuzla başlıyoruz ve yaş mayamıza şekeri ve ılık sütü ilave edip maya eriyene kadar karıştırıyoruz. Ardından suyu, zeytinyağını, erittiğimiz tereyağını, biraz unu ve ardından da tuzu ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edip yaklaşık on beş dakika yoğuruyoruz. Üzerini streç folyo ile kaplayıp sıcak bir yerde bir saat mayalandırıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de bu sırada iç harcımızı hazırlayalım ve tereyağımızı tavaya alıp eritelim. Unu ve tuzu ilave edip rengi hafif değişene ve kokusu mis gibi evi sarana kadar kavuralım. Mayalanan hamurumuzu unlu tezgaha alalım ve içindeki hava baloncuklarını gidermek için bir iki hareket yoğuralım. Mandalinadan biraz büyük dokuz adet bezeye bölelim ve elimizle yuvarlayalım.
Ve artık bezelerimizi tek tek işleme alma zamanı. Tezgahımızı unlayalım. Bezemizi de unlayıp yaklaşık otuz santim çapında oklavayla açalım. Üzerine erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağ karışımından iki kaşık kadar dökelim ve elimizle her yerine sürelim. Ardından elimizle çekiştirerek biraz daha büyütüp inceltelim. İç harcımızı uç kısmına yerleştirelim ve ardından sarıp rulo haline getirelim. Oklavayla üzerine hafif bastırarak tabak büyüklüğünde açalım ve bunu artık bütün bezelere uygulayalım. Tavayı kızdırıp bir yemek kaşığı yağ dökelim ve hamuru iki tarafı da güzelce kızarana kadar ara ara çevirerek pişirelim.
Ve işte gördüğünüz gibi nefis tava ketemiz de mis gibi çayın yanında tüketmek için hazır. Yapımı çok kolay olan tarifimi ve videomu umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.